Evet arkadaşlar, bugün sizlere son günlerde fatura maili ile birlikte gelen CryptoLocker virüsünün bir çözüm önerisini göstereceğim. Bu virüsün üç versiyonu bulunmakta. Bunlardan bir ve ikinci versiyonunda bu çözüm önerimiz çalışmakta ama üçüncü versiyonunda hackerlar tarafından bu çözüm yolu da kapatılmış durumda. Bu çözüm için herhangi bir programa ihtiyacınız yok. Çözüm bitip yedeklerinizi aldıktan sonra bilgisayarınızı formatlamanızı tavsiye ederiz. Şimdi lütfen ekranı takip edin. Öncelikle masaüstümüzde herhangi bir klasörümüze gelip sağ tuş yapıyoruz. Özellikler bölümüne girip önceki sürümler bölümüne tıklıyoruz. Virüsün bulaşmadığı en yakın tarihteki bir klasörü aç diyoruz ve karşımıza o tarihteki o klasörün hali geliyor ve geriye doğru giderek C sürücümüzün root'una erişmiş oluyoruz. Bu sayede istediğimiz şekilde verilerimizi alabiliyoruz. İsterseniz Windows dosyalarınızı, isterseniz Program Files dosyalarınızı buradan on yedi Mart iki bin on beşteki haliyle alabilirsiniz. Son olarak masaüstümüzden bu klasörümüzün bulaşmamış haline bakalım. Gördüğünüz gibi bütün dosyalarımız açık. Eğer D sürücünüzde de sistem geri yükleme açıksa bu şekilde tüm yedeklerinizi, komple C sürücünüzü alabilme şansınız vardır. Bundan sonra dediğim gibi bilgisayarınıza format atarak tertemiz bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Kolay gelsin.